Ee, Doğal Yaşam Parkımız tabii e, çok büyük ilgi görüyor. dokuz günlük bayram tatili boyunca da e, bugünden itibaren de akın akın ziyaretçiler gelmeye başladı. E, bugün mesela yaklaşık olarak bir iki bin beş yüz kişi şu ana kadar ziyaret etti bahçemizi. dokuz günlük tatil boyunca da yaklaşık bir yirmi beş bin kişinin Doğal Yaşam Parkımızı, hayvanat bahçemizi ziyaret edeceğini tahmin etmekteyiz. Çünkü burada e, Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü, dünyanın dördüncü bir doğal yaşam merkezi. Safari parklar, tropik kelebek bahçeleri, zooloji doğa müzeleri, akvaryumlar, e, bunun yanında e, şempanze adaları, e, değişik değişik projelerimiz olduğu için insanlar Türkiye'nin her tarafından akın akın buraya gelmektedir. Burası artık bir cazibe merkezi haline geldi. Gaziantep gastronomi şehri olduğundan dolayı ve buna bağlı olarak da Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük hayvanat bahçesi burada olduğu için akın akın Türkiye'nin her tarafından ve yurt dışından ziyaretçiler gelmekte.
Ee, öğretmeniz. Ee, bir ara tatil, bayram tatili olduğu için hem bir Güneydoğu turunu yapmak istedik. Bunu Antep'ten itibaren başlatmak istedik. Onun için buradayız. Burada bütün hayvan çeşitlerini, türlerini görme şansımız oldu. Onları e, bir arada görme şansımızın olması güzel bir şey. Baya geniş, e, çok büyük bir alana kurulmuş.
Özellikle çocuğumuz için geldik. Hayvanat bahçesini gezmeyi çok istedi. Biz de e, durak olarak Gaziantep'i seçtik. Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi olduğu için. Çok güzel bulduk, çok geniş bulduk. Özellikle aslan ve kaplan bölümüne bayıldık. Çünkü hani her yerde bulamıyoruz bu yırtıcı hayvanları. Evet.
Ama ben en çok o pembiş olanları Pembiş olanı.
Pembiş olan flamingoları en çok sevmiş. Önceden de planlamıştık. Aklımızdaydı her zaman için Gaziantep'teki hayvanat bahçesini görmek. Tabii ki dokuz günlük tatil fırsatı bizim için eşsiz bir fırsat oldu. O niyetle geldik. Bu yöreleri gezip geri döneceğiz.
Hayvanat bahçemiz güzel, temiz. Ee, yani bence ziyaret için de gayet uygun, kolay e, bir şekilde izlenebiliyor, ulaşılabiliyor. Genel olarak ben hayvanat bahçesini gayet güzel buluyorum.